Merhaba, bugün Brüksel'den başlayıp aslında tüm dünyayı, özellikle de ticareti etkileyen bir konuyu, sınırda karbon düzenleme mekanizmasını, yani S K D M'yi konuşacağız. Hani şu sıkça duyduğumuz ismi.
Evet, S K D M.
Bu sadece bir yönetmelik gibi dursa da aslında küresel ticaretin kurallarını yeniden yazma potansiyeli taşıyor. iki bin yirmiden bugüne, hatta iki bin yirmi altıya uzanan bir hikayesi var.
Kesinlikle.
Elimizdeki bilgilerle bu mekanizmanın nasıl doğduğunu, nasıl geliştiğini ve özellikle sizin için, yani dinleyicilerimiz için ne anlama geldiğini anlamaya çalışacağız. Özellikle de iki bin yirmi beşte konuşulan şu değişiklik ihtimalleri var ya.
Evet, o kısım önemli.
Hadi başlayalım o zaman. Bu işin kökeni nerede?
Aslında her şey A B'nin o büyük iklim hedefleriyle başlıyor. iki bin on dokuzdaki Yeşil Mutabakat ve iki bin ellide iklim nötr kıta olma hedefi.
Evet, iddialı hedefler. Ee, A B kendi sanayicisine zaten emisyon ticaret sistemi, yani E T S ile bir karbon fiyatı uyguluyordu. Ama bu şöyle bir risk doğurdu. Üretim, karbon maliyetinin daha düşük olduğu, yani kuralların daha gevşek olduğu ülkelere kayabilirdi. Hani şu meşhur karbon kaçağı denilen şey.
Aynen öyle, karbon kaçağı. İşte S K D M tam da bu soruna, bu kaçağı önlemeye yönelik bir mekanizma olarak tasarlandı.
Anladım. Yani bizim sanayicimiz ödüyorsa dışarıdan gelen de benzer bir bedel ödemeli gibi bir mantık mı?
Kabaca evet. Fikir iki bin yirmide ortaya atıldı, biraz tartışıldı ve Temmuz iki bin yirmi birde A B Komisyonu resmi teklifi sundu.
Hangi sektörler vardı ilk başta?
İlk etapta en çok karbon salanlar demir, çelik, alüminyum, çimento, gübre, elektrik ve hidrojen. Mekanizmanın mantığı da şuydu. İthal edilen ürünün gömülü emisyonu hesaplanacak.
Bir saniye. Gömülü emisyon ne demek tam olarak? Ürünün kendisi mi salıyor gazı?
Yok hayır, güzel soru. Ürünün kendisi değil tabii, o ürünün ham maddesinden üretimine, fabrikada kullanılan enerjiye kadar tüm süreçte atmosfere salınan sera gazı miktarı. İşte bu hesaplanacak ve ithalatçı A B E T S'deki karbon fiyatına denk bir S K D M sertifikası alacak.
Anladım. Üretim sürecinin karbon ayak izi yani.
Kesinlikle. A B burada şuna çok dikkat etti. Getirilen bu yük kendi üreticisinin E T S yüküyle denk olmalı ve Dünya Ticaret Örgütü kurallarına da aykırı olmamalı. Yani adil bir rekabet ortamı yaratma iddiasındalar. Peki sonra teklif sunuldu, hemen kabul edildi mi?
Hayır. iki bin yirmi iki boyunca A B kurumları arasında yoğun pazarlıklar döndü. İşte kapsam ne olacak, geçiş süresi ne kadar olacak, bu tür konular epey tartışıldı.
Klasik A B süreci yani. Evet, biraz öyle. Sonunda Aralık iki bin yirmi ikide bir uzlaşmaya varıldı ve takvim de netleşti. bir Ekim iki bin yirmi üçte bir geçiş dönemi başladı. Bu otuz bir Aralık iki bin yirmi beşe kadar sürecek. Asıl mali yükümlülükler ise bir Ocak iki bin yirmi altıda devreye girecek. İşte bu geçiş dönemi şu an içinde olduğumuz dönem.
Ve sizin için kritik nokta şu, bu dönemde ithalatçılar sadece raporlama yapıyor, değil mi?
Yani cepten bir para çıkmıyor henüz.
Aynen öyle. Henüz mali bir yükümlülük yok. Bu dönem aslında firmalara, özellikle de Türkiye gibi A B'ye çok ihracat yapan ülkelerdeki firmalara bir hazırlık süresi tanıyor.
Ne gibi bir hazırlık?
İşte karbon ayak izlerini A B'nin istediği metodolojiye göre hesaplamayı öğrenme, veri toplama sistemlerini kurma, bir nevi ısınma turu gibi düşünebilirsiniz.
Anladım.
Tabii bu süreç Türkiye'nin kendi ulusal emisyon ticaret sistemini kurma çalışmalarını da hızlandırdı. Çünkü ileride eğer Türkiye'nin sistemi A B tarafından tanınırsa, Türkiye'de ödenen karbon bedeli A B'ye ödenecek S K D M bedelinden mahsup edilebilir.
Bu çok önemli bir detay tabii. Peki gelelim iki bin yirmi beşe. Geçiş döneminin son yılı ve bir omnibus paketi konuşuluyor. Nedir bu paketin olayı?
İşte burası işleri biraz daha ilginçleştiriyor ama hemen altını çizelim. Bu henüz sadece bir öneri paketi, yasalaşmış bir şey değil.
Tamamdır, not ettik. Öneri. Neler var peki içinde?
Birkaç önemli değişiklik önerisi var. Mesela şu anki yüz elli euroluk düşük değerli gönderi muafiyeti var ya, onun yerine ürün tipi başına yıllık elli tonun altındaki ithalatlar için bir muafiyet getirilmesi düşünülüyor.
elli ton mu? Bu ne anlama geliyor pratikte?
Bu eğer kabul edilirse, ithalatçıların çok büyük bir kısmının, belki de yüzde doksanının bu raporlama ve mali yükümlülük kapsamından çıkabileceği anlamına geliyor.
yüzde doksan mı? Çok büyük bir oran bu. Evet, oldukça çarpıcı. Muhtemelen küçük ve orta ölçekli işletmelerin idari yükünü azaltmayı hedefliyorlar. Başka kolaylıklar da var öneri paketinde. Raporlamanın üç ayda bir değil de yılda bir yapılması, rapor ve sertifika teslim tarihinin otuz bir Mayıs'tan otuz bir Ağustos'a uzatılması gibi. Yani daha az bürokrasi, daha yönetilebilir bir süreç mi hedefleniyor?
Öyle görünüyor. Hatta başlangıçta firmalar kendi doğrulanmış verileri yerine A B'nin belirleyeceği standart karbon değerlerini kullanabilecekler. Bu da işleri epey basitleştirebilir.
Peki bu kadar büyük bir muafiyet, yüzde doksan dediniz, mekanizmanın genel amacını, yani karbon kaçağını önleme hedefini zayıflatmaz mı?
Bu yerinde bir soru. Evet, doğrudan etkilenen firma sayısı azalır ama mekanizmanın kendisi hala orada. Büyük oyuncular, stratejik sektörler hala işin içinde olacak. Belki de A B başlangıçtaki idari yükün tahmin edilenden fazla olduğunu gördü ve bir ayarlama ihtiyacı hissetti ama ana strateji değişmiş değil.
Anladım.
Peki bu öneriler kabul edilirse veya edilmezse bir Ocak iki bin yirmi altıda ne olacak?
bir Ocak iki bin yirmi altıda her halükarda mali yükümlülükler başlıyor. Yani ithalatçılar hem raporlama yapacaklar hem de ithal ettikleri ürünlerin gömülü emisyonlarına karşılık gelen S K D M sertifikalarını alıp teslim edecekler. Eğer omnibus önerileri kabul edilirse iki bin yirmi altı yılı yükümlülükleri için sertifikaların iki bin yirmi yedi Ağustos'una kadar alınabilmesi gibi bir kolaylık da gelebilir. Bu da firmalara ilk ödeme için fazladan bir süre tanıyabilir.
Peki ya sonrası? Bu hikaye iki bin yirmi altıdan sonra nereye gider?
Organik kimyasallar, polimerler gibi. Ayrıca A B E T S içindeki karbon fiyatlarının da zamanla artması bekleniyor. Bu da S K D M maliyetini arttıracaktır.
Yani bu iş giderek daha önemli hale gelecek.
Kesinlikle. Bu mekanizma diğer ülkeleri de benzer sistemler kurmaya itebilir, küresel bir karbon fiyatlandırmasına doğru bir adım olabilir. Türkiye açısından ise dediğim gibi kendi E T S sistemimizin başarısı ve A B ile yapılacak olası bir tanınma anlaşması ödenecek bedelleri azaltmak için hayati olacak.
Evet, anlıyorum. Gördüğünüz gibi iki bin yirmide Brüksel'de bir fikir olarak başlayan bu S K D M yolculuğu, adım adım ilerleyerek iki bin yirmi altıda küresel ticareti doğrudan etkileyecek bir mekanizmaya dönüşüyor. Bu sadece teknik bir düzenleme değil, düşük karbonlu bir ekonomiye geçiş için önemli bir itici güç aslında.
Doğru.
iki bin yirmi beşteki bu omnibus önerileri belki bazılarına bir nefes alma alanı sunacak gibi görünse de genel gidişat, yani trenin yönü pek değişmeyecek gibi.
Kesinlikle. Ve bu durum aslında hepimiz için şu soruyu gündeme getiriyor. Bu büyük dönüşüm hikayesinde sadece gelişmeleri izleyen bir okuyucu mu olacaksınız, yoksa bu değişen kurallar içinde proaktif olarak kendi yolunuzu mu çizeceksiniz?
Gerçekten de düşünülmesi gereken bir soru.
Bu mekanizmayı, detaylarını, potansiyel etkilerini anlamak ve stratejinizi buna göre şekillendirmek artık bir tercih meselesi değil, bir zorunluluk haline geldi diyebiliriz.